Merhaba arkadaşlar. Muratpaşa Şirinyalı Mahallesi 1531 sokak yanındaki parka geldik, caminin yanındaki. Daha önce bu bölgede zehirlenme vakası falan olmuştu ve çoğu insan köpekleri istemiyorlar. Mahalleli özellikle binadakiler taşla sopayla köpekleri kovalıyorlar. Köpekler de ister istemez insanlardan uzaklaştı ve insanlara yaklaşmıyor. Antalya Pati Koruma Derneği Pakoder olarak buraya geldik. Yakalayıp en azından kısırlaştırmalarını yapalım. Uygun bölgelere nakledelim diye ama alamadık yavrucakları. Hiçbirisi yanımıza yaklaşmıyorlar. Duygu Hanım, siz bu konu hakkında ne diyorsunuz bu bölge için?
Şimdi yaklaşık burada asıl büyük olan sıkıntı bir aydır var. Mayıs'ın başlarında bizim bu baktığımız 11 köpekten 5 tanesini ölü bulduk. 4'ü de kayıptı. Ama sonraki buradaki verdiğimiz mücadelede hayvanları sahiplendirmeye çalıştık. Sahiplendiremediğimiz için o hayvanlar da buradaki yaşadıkları travmadan dolayı hırçınlaşmaya başladılar. Ve annenin daha önceki yavruları da geldi. Şu an burada 11 tane köpek oluyor akşamları ve mahalleli artık buradan şikayetçi. Biz de şikayetçi olduğumuz konular var. Çünkü buradaki insanlar bizi istemeyen insanlar buraya sürekli çöp atıyor. Hayvanların yapmış olduğunu gösteriyorlar. Ben inanmıyorum hayvanların onun yaptığına. Çünkü hepsinin videosunu çektim. Hiçbirinde ne pati izi var ne diş izi var. Ama biz sürekli bu parkın çöpünü de temizliyoruz. Yaptıkları, şurada kedi yuvamız var. Orayı yıktılar, tekrar yapıyoruz. Yani buradaki ekosisteminden dolayı ben burada oturan insanları da anlıyorum kızgınlıklarını. Çok fazla ses olduğu saatler oluyor. Ama bizim mücadelemize saygı duymuyorlar. Biz bu hayvanları kısırlaştırıp Pakoder Derneği sayesinde, Ebru Hanım sayesinde en sonunda kısırlaştıracağız, yakalayacağız. Sonrası için de güvenli noktaya aldıracağız. Yani umarım buradaki hayvanların eziyeti ve sonra insan olarak bizim eziyetimiz psikolojik baskılardan kurtulacağız. Umarım ki sizin de yardımlarınızla. Durum bu İlker Bey. Yani söyleyecek çok şey var. Ama artık her şey karmaşık bir halde. Tek istediğim bu hayvanların güvene alınması.
Teşekkürler Duygu Hanım. Evet arkadaşlar, bu bölge için bir çalışma başlatalım. Muratpaşa Belediyesi'ne özellikle dilekçe yazalım. Turunç Masa'ya da dahil olmak üzere bu yavrucaklar daha da zarar görmeden bu bölgeden alınsınlar. Çünkü gelen insanlar, yukarıdan bağıranlar gerçekten zehirleyebileceklerini, sopayla taşla kovalayacaklarını ifade ediyorlar. Ve çok sıkıntılı bir bölge. Yardımlarınızı bekliyoruz. Antalya Pati Koruma Derneği Pakoder, İlker İlgen.